Herkese merhaba. B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf bursluluk sınavı çıkmış soru çözümleriyle devam edeceğiz. yirmi birinci ve yirmi beşinci sorulardaki konu anlatımlarını yapacağız ve soruları birlikte çözeceğiz sevgili gençler. Bundan önceki serinin videolarına aşağıdaki açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Aslında zaten bir önceki videolarda bahsettiğim gibi bu videolar Kısa Kısa Matematik yeni kanalımız olan Kısa Kısa Matematik kanalındaki videoların birleştirilmiş halinden oluşan bir seri sevgili gençler. Dilerseniz Kısa Kısa Matematik kanalımıza da abone olarak oradan da tek tek detaylı olarak izleyebilirsiniz. Hemen Kısa Kısa Matematik kanalımızın linklerini vereyim. Aşağıda açıklama kısmında var ve şu an sağ üst köşede de çıktı. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tabi başlamadan önce B G Matematik kanalımızı takip etmiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol butonlarından takip edebilir. Yanındaki katıl butonundan da bize küçük bir destekte bulunabilirsiniz. Evet, birlikte çalışacağız sevgili gençler. Kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın. Başlıyoruz. Evet, yirmi birinci sorumuz doğruda açılarla ilgili sevgili gençler. Biz doğruda açıyı işledikten sonra hani iki paralel bir kesen vardı ya. Oradan çıkan kurallarla muz ya da zoom da ismini koymuş olabilir öğretmenleriniz. dört beş tane kural öğreniyorduk onlarla ilgili. Hemen yana geçip tüm konuyu bir hatırlayalım. İlk bahsettiğimiz olay neydi? İki paralel bir kesen. Burada birkaç açı çeşidimiz vardı. Bir, bilmeniz gereken şu turuncu açı şu turuncu açıya eşit oluyor. Neden? Yöndeş. Tabii bunların tamamı şu şuna, bu alttaki bu alttakine, bu yandaki bu da yandakine eşitti. Yöndeş. Her birine bir örnek vereceğim. Değil mi? İki. Bu yeşil ve turuncu açı, yani iki paralelin arasında kalanların toplamı yüz seksen yapıyordu. Tamam. Yani şurada kalanlar da yüz seksen yapar. Yan yana olanlar da yüz seksen yapar. Bir sürü farklı fikir üretebilirsin. Bu da tamam. Bu da ikinci kural. Tabi buradan geçeceğim. Size detaylı olarak da vereceğim ama buradan bulabileceğiniz hatırlatmalardan bahsediyorum. Ne dedik? Turuncular yöndeş. Yan yana iki paralel arasında kalanların toplamı yüz seksen. Bu tamam. Bu temel şeklimizde. İkinci olarak bilmeniz gereken zoom kuralları vardı. En temel kuralımızla başlıyorum. Z kuralı. Böyle Z şeklinde iki tane paralel doğru arasında şöyle Z oluşturacak şekilde iki farklı açı, bak buna biz iç ters de diyoruz aslında. Bunlar birbirine eşittir sevgili gençler. Buna A, buna B dersem A eşittir B. Buna Z kuralı diyoruz. İkinci kural C kuralı ya da U kuralı diyorlar. Hiç fark etmez. İster böyle, ister böyle. Hiç fark etmiyor. Az önce gösterdim şu yüz seksen kuralı sevgili gençler. Diyor ki iki tane paralel arasında kalan açıların toplamı yüz seksendir. En çok kullanılan kurallardan biridir. Neymiş? U ya da C kuralı. Zoom da buradan geliyor. Bir sonraki kuralımız M kuralı deniyor sevgili gençler. Şöyle Genelde W gibi gösteriyoruz ama M kuralı deniyor. Bu da yine paralellikle alakalı. O da diyor ki şunlar paralelse bu yöne bakan, bu açılar bu tarafa bakıyor ya, toplamı burada eşittir. Yani bu A bu B olursa A ile B'nin toplamı buradaki C eşittir. Tamam. Bu da C kuralımız. C, M kuralımız. Buna benzer e, bu zikzakları arttırırsanız da fark etmiyor. Hep sağa bakanlar sola bakanlara eşit yapıyorsun. Soruyu çözüyorsun. Evet, kısa bir özet yaptık. Daha detaylı konu anlatımlarına B G M Matematik kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Hocam bu soruyu çözmek için bu bilgiler bana yeterli diyorsan hemen soruyu çözüyorsun. Doğru bulduğun şıkkı aşağıdaki yorum kısmına yazıyorsun. Bakalım kimler bulacak. Yok hocam ben sizden dinlemek istiyorum diyorsan başlayalım. Hemen sorumuza bakıyoruz. Dedik ya, burada şurada gördüğümüz kurallardan birini bulman gerekiyor. Bak paraleller bunlar. Bu buna paralelse hemen aklıma şu elli dört ile şu arasında bir ilişki gelecek. Neydi bu kural? C kuralı. Yani toplamları yüz seksen. yüz seksenden elli dördü çıkarıp şu aşağıyı bulacağım. ondan dört çıktı altı. yedi, iki, bir. Evet. Şurası yüz yirmi altıymış. Güzel. İlk mevzuyu çözdük. Tamam hocam, şimdi buradan ne yapacağız? Bize şuradaki yeşille gösterdiğim yeri soruyor. Bak D C E. Burada da çok basit bir bilgiyi kullanabilirsin. Yani Z falan yok burada. Neyi kullanacağız? Bak şimdi şöyle ben bir yuvarlak çizersem. Buradaki toplam açının değeri kaçtır? Tam açı, yani üç yüz altmış derece. Şu sembol ne anlama geliyordu? Bak bunu göstermedim ama biliyorsunuzdur herhalde. Bu doksan derece anlamına geliyor. Burada doksanmış. doksan, yüz yirmi altı aşağıya soruyorsa verilenleri toplarım. altı, bir elde bir, iki yüz on altı. Ne yapacağım? üç yüz altmıştan çıkararak son açımızı bulurum. iki yüz on altı çıkaralım. Bu toplamaydı. ondan altı çıktı dört. Burada beş kalmıştı dört. Buradan da bir kaldı. yüz kırk dört var mı şıklarda? B şıkkında varmış. Evet, bu şekilde bu kuralları kullanarak bu tarz soruların tamamını çözebiliyorsunuz sevgili gençler. Siz tabii farklı fikirler, farklı çizgiler, mesela bazen şöyle çizgi çekip burayı falan bulabiliyor ama hiç böyle uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde rahatlıkla çözebiliyorsunuz. İkinci sorumuz bir düzgün çokgen sorusu sevgili gençler. Daha önceki bir soruda yine çokgenleri hatırlatmıştım. Burada da kısaca özet geçelim. Burada özellikle düzgün çokgenlerden bahsedeceğim ama yine ne yapıyoruz? Özet olarak hatırlatma yapacağım. Hemen hiç uzatmadan. Bir çokgendeki köşegen sayısını bulmanın formülü kenar sayısından iki çıkarmaktı. İçinde kaç üçgen oluşacağını bulmak kenar sayısından üç çıkarmaktı sevgili gençler.
Pardon, bu şeyde bu üç karıştırdık. Bu iki olacak, tamam. Karıştırmayın siz de. Neymiş? Köşegen sayısı n eksi üç, üçgen sayısı n eksi ikidir sevgili gençler. Tamam. Bu tamam. Geliyorum. En çok sorulan soru iç açı toplamı. İç açı toplamının formülü üçgen sayısıyla bağlantılıydı. Yani üçgen sayısının yüz seksen ile çarpımıydı. Yani n eksi iki çarpı yüz seksen. Bunu çok sorarlar. N eksi iki yüz seksen. Açı deyince n eksi iki, tamam. Köşegen deyince n eksi üç. Karıştırmayın bunu. Dış açıda her zaman toplamı üç yüz altmıştır sevgili gençler. Bu bütün çokgenler için geçerli bir kuraldı. Bu tamam. Geçiyorum. Şimdi düzgün çokgenler için özel kurallarımız vardı. Ondan bahsedeceğim. Nedir bu? Bir iç açı. Mesela sen bir düzgün çokgenin bütün iç açıları eşit oluyordu ya. Bir açısını nasıl bulabiliyorsun? Onun formülü şuydu. N eksi iki çarpı yüz sekseni kenar sayısına bölüyorsun. Yani iç açı toplamını kenar sayısına bölüyorsun. Bu bir iç açı. Bir iç açı. Bir dış açıyı da yine aynı kuraldan dış. Bir dış açıyı da yine aynı kuraldan dış açı üç yüz altmıştı ya. üç yüz altmışı kenar sayısına bölersen bir tane dış açısını bulabilirsin. Bunlar hep formül sevgili gençler. Bu formülleri kullanarak bu soruyu çözebilirsin. Ama ben sana daha da bir pratik vereceğim. Düzgün çokgenlerimiz üçgen olsa eşkenar üçgen, dörtgen olsa kare, düzgün beşgen, düzgün altıgen en çok kullanılan düzgün çokgenlerdir. Şimdi ben sana bu düzgün çokgenler için pratik vereceğim. Bir iç açısı ve bir dış açısının kısa özeti. Bak şimdi üçgenlerde birer iç açısı altmış, birer dış açısı yüz yirmi oluyor. Dörtgenlerde iç açıyı biliyorsun zaten, kare demek doksana doksan. İç açı beşgenlerde yüz, yüz sekiz sevgili gençler, hata yapmayalım, yüz sekiz, dış açısı yetmiş iki. Altıgende de iç açı yüz yirmi, dış açısı altmıştır. Evet, bu liste sana zaten birçok şeyde yardımcı olacaktır. Özellikle bu tarz soruları çözerken çok lazım oluyor. Tamam hocam, ben buradaki kuralları biliyorum. Buradaki formülleri biliyorum ve bu kural, bu pratikleri de anladım. Bunları da hafızaya yazdım diyorsun. Hocam ben bu soruyu tek başıma çözebilirim diyorsan hemen videonu durdur. Soruyu çöz. Sonra birlikte kontrol edeceğiz. Yok hocam sizden dinlemek istiyorum diyenlerle devam edelim. Hemen sorumuza bakalım. Diyor ki kare, beşgen ve düzgün altıgenden oluşan yukarıdaki şekilde A B C, bak şu köşedeki açıyı soruyor. Ben de sana diyorum ki bak bir şekilde alıyorum. Tamamını değil, sadece şu kısmını.
Bana burayı soruyor. Tamam. Siz orayı koparıp buraya aldığımı düşünün. Şimdi şu yukarıdaki kısım neye aitti? Beşgeni. Yani burada bir açı var. Bu açı kaç derece? Düzgün beşgen düşün. Şurada görebilirsin. Kaç dereceymiş? yüz sekiz. Burası yüz sekiz. Şurada karenin bir köşesi var. Kaç derece? Karelerde doksan. Bak şuradan da görebilirsin. Burada da bir altıgen var. Altıgenin bir iç açısı yüz yirmi. Bana da maviyi soruyor. Herhalde ne yapacağımı anlamışsındır. Verilenleri topla, üç yüz altmıştan çıkar. yüz sekiz, yüz yirmi, doksan. sekiz, on bir elde var. bir, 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 iki, üç. üç yüz on sekiz. Verilenler üç yüz on sekiz. üç yüz altmıştan üç yüz on sekizi çıkaralım. Biraz hızlı yaptım. Fazla uzatmayalım. ondan sekiz çıktı iki. Burada beş kaldı. dört, sıfır, kırk iki kaldı sevgili gençler. Nerede? A şıkkında buluyoruz. Evet, mevzu bu şekilde sevgili gençler. Bu formülleri ve bu pratikleri bilirseniz bu tarz sorularda çok kolaylıkla çözülüyor. yirmi üçüncü sorumuz bir çemberde çevre sorusu, yana kayıp çember hakkında bir özet yapalım. Ne demiştik? Çemberin ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bir yuvarlak çiziyorum rastgele, tabii kameraya bakarak çizdiğim için kötü oldu. Evet, çok kötü oldu gerçekten. Başka bir şey bulalım buraya. Evet, boş bir kağıt getirelim, burada çalışalım. Çemberi tekrar edeceğiz. Çemberin ne olduğunu herkes biliyor. Çember şöyle bir yarıçapı vardır. Bu tarafa doğru da yarıçapı vardır. Her tarafa merkezden çizdiğim bütün çizgiler yarıçaptır. İkisinin birleşimi de büyük R ile gösterilir. Çaptır. R'ye ne dedik? Yarıçap. Şunu unutmayacaksın. Hesaplama yaparken biz hep yarıçap kullanıyoruz. Eğer sorularda sana çap verirse yarısını alıp yarıçap kullanacaksın. Tamam. Burada kullanacağın ikinci bilgi çevresi nasıl hesaplanır? Bunu pi sayısı kullanarak yapıyorsun. Pi'yi bu seviyede biz üç olarak alıyoruz. Ama sorularda farklı değer de verebilir. Ne yapıyorsun? iki çarpı pi çarpı r son sembolünü, formülünü kullanıyorsun. Bu R yarıçap oluyor. Zaten soruda genelde veriyor size. Pi üç oluyor. iki de zaten bildiğin iki. Eğer aklında kalmıyorsa, yani unutuyorsan bunu da şöyle şuraya iki tane pire çizerek, tabi insan oldu bunlar ama iki pire, bak şu iki pire çemberin çevresini gezip tur atıyor diye aklında tutabilirsin. Çevre formülü iki pi r. Bu, bu tamam, bu bilgi yeterli. Bir de soruyu çözerken kullanacağım bir bilgiden bahsedeyim. Bir çemberin açı değeri olarak kaç dereceydi? üç yüz altmış. Ben şunu şöyle bölersem yüz seksen. Şöyle bölersem her biri kaç olur? doksan. Bu bilgi de aklında kalsın. Birazdan soruyu çözerken kullanabilirsin. Evet, çevre formülü ve bu bilgi yeterli sevgili gençler. Şimdi sorumuza geçiyoruz.
Gelelim sorumuza. İşte hocam ben anladım bu soruyu çözebilirim diyorsanız hemen videonuzu durdurun. Doğru bulduğunuz şıkkı yorum kısmına yazın. Bakalım kimler bulacak. İsterseniz herkes durdursun ve kendisini denesin. Hem de konuyu anlayıp anlamadığınızı da ölçmüş oluruz. Hemen sorumuza bakalım. Bir çemberde ölçüsü kırk beş olan merkez açı. Merkez açının ne olduğunu biliyorsunuzdur. Merkez açı merkezde çok basit bir bilgi olduğu için vermedim ama şuradaki bilgiden bahsediyor. Şurası kırk beş dereceymiş, tamam mı? Bu kırk beş derecenin karşısı on iki santimetreymiş. Bize yarıçap uzunluğu soruyor. Ne alakası var diyebilirsiniz. Yani şuradaki uzunluğu ben nereden bulacağım diyebilirsiniz. Onu şu şekilde çevre formülünden bulacağız. Neden? Çünkü çevre formülümüz iki pi r idi ya. ikiyi biliyorum. Pi sayısını üç al demiş. R'yi yani çapı bilmiyorum. Bunu bir sayıya yani çevresine eşitlersem formülden yani işlemden R'yi bulabilirim. E hocam çevreyi nasıl bulacağım? O da çok basit. Bak burası kırk beş değil mi? Ben buna bir kırk beş daha eklersem doksan olmaz mı? E o zaman burası da on iki olur mu? Yani dört tanesi, dörtte biri doksan derece ya. Bir doksan da burası mı? Bir doksan da burası, bir doksan da burası. E bu ikisi yirmi dört yaptı. O zaman bu doksan da yirmi dört yapar. Bu doksan da yirmi dört yapar. Bu doksan da yirmi dört yapar. Toplam kaç tane yirmi dördüm oldu? dört tane doksan derece, yani dört kere yirmi dört. dört kere dört on altı, bir. dört kere iki sekiz, bir de burada dokuz. Çevresi doksan altı santimetre oldu. Nereden buldum? kırk beş derecelik açıdan. Bunu doksan altıya eşitliyorum ve sonucu buluyorum. Gerisi çok basit. iki kere üç altı R eşittir doksan altı. doksan altıyı altıya bölünce cevap çıkacak. Bölelim. doksan altı bölü altı. dokuzda altı bir kere var. bir kere altı altı çıkar üç. altıyı aşağı indir. otuz altıda altı bir kere var. Pardon, bir olur mu? altı kere var. Cevap neymiş? on altı çıkıyormuş. Evet, cevap C şıkkı. Neyi kullandık? Çevre formülünü, bir de az önce verdiğim merkez açının gördüğü açı. Yani kırk beş kırk beş doksan yapar. Buradan da üç yüz altmışa tamamladık. yirmi dördüncü sorumuz bir daire diliminin alanı sorusu. Yani dairede alan hesaplayacağız. Ondan sonra da çözümü birlikte yapacağız. Hemen konuyu kısaca hatırlatayım sevgili gençler. Sonra birlikte çözelim. Daire diliminin alanı dediğimiz olay aslında dairenin alan formülüyle başlıyor. Dairenin alanı nasıl hesaplanır? Biliyorsunuz bu bir çember. İçi dolu olunca daire diyorduk. Yarıçapı R, iki R birleşince çap yani büyük R oluyordu. Bu da yarıçap demekti. Bir dairenin, bir dairenin alanını bulmak için de alan eşittir pi çarpı r kare yapıyorsunuz. Pi sayısı genelde üç olarak alınıyor. Asıl değeri üç virgül on dörttür.
R de yarıçapın karesi oluyor. Neymiş? Pi r kare. Formülü unutmayın. Alan formülü pi r kare. Çevre formülü iki pi r. Evet, bu iki formül size yeterli. Bazen karıştırıyorsunuz. Çevreyi iki pi r çevrede geziyor gibi öğretmiştim. Bu da pi r kare. Bizim burada kullanacağımız formül alan eşittir pi r kare. Tamam. Gelelim daire diliminin alanına. Mesela bu dairenin tamamını sormuyor da bazı durumlarda mesela bu bir pasta, biri şuradan biraz kesiyor. Burada bir açı verir genelde. Mesela A açısı olsun. Bize şuradaki taralı bölgenin alanı sorar. Der ki buraya yedim ben burayı. Burası ne kadardı? Kaç kiloydu yazar. İşte bunu hesaplamak için de olay şu. Alan hesaplıyorsunuz pi r kareye. Bunu orandan devam ediyorsunuz. Yani açı bölü üç yüz altmıştan çözüyorsun. Kural bu kadar. Alanı hesapla, A bölü üç yüz altmıştan çarp. Bu kadar basit. Bu bir oran sevgili gençler. Bu şekilde bulabiliyorsunuz. Bu bazen değişebiliyor. Bazı pratikler var. Mesela eğer bu açı kırk beş derece olursa, hatta en kolayından başlayayım. Mesela bu açı yüz seksen derece olursa neye denk gelir? Yarısına. Alanın yarısını alırsınız. Eğer doksan derece olursa alanı dörde bölersiniz. üç yüz altmış ya tamamı. doksan olursa dörde bölmektir. altmış derece olursa üç yüz altmış, altmışın kaçta kaçıdır? altıya bölmektir değil mi? O zaman alanı bulur altıya bölersiniz. Mesela kaç olsun? kırk beş olursa çok kullanılır ve bulması da zordur ama kolaydır. Nedir? Alanı sekize bölersiniz. Bunun gibi farklı pratikler uygulayabilirsiniz. Mesela on derece olursa otuz altıya bölersiniz gibi. Tamam. Ya da hiç bilmiyorsan ne yapacaksın? Alanı hesapla, A bölü üç yüz altmış ile çarp diyoruz. Tamam. Eğer bu yöntemi böyle bulursan gerisi çok basit. Örnek çözmeyeceğim. Birazdan birlikte soruyu çözeceğiz. Orada da örnek yapmış olacağız. Evet hocam, ben anladım bu mevzuyu. Bu şimdi ben bu soruyu çok rahatlıkla çözerim diyorsan hatta şöyle ipucunu buraya koyayım. Kullanmak istersen kullanabilirsin. Yok hocam siz çözün. Bu biraz karışık görünüyor diyorsan birlikte başlayalım. Burada birkaç bilgi kullanacağız. Öncelikle yarıçap ve çapın ne anlama geldiğini biliyorsunuz değil mi? Burada bir dikdörtgen var. Onun alanı da nasıl bulunuyor biliyorsunuz. Ben onun bildiğinizi varsayıyorum. Bakalım. Şekildeki A C D F dikdörtgeninde, büyük dikdörtgen. A, B, C, D, F noktaları eş. Çemberlerimiz birbirine eşmiş. Tamam. A F uzunluğu dört. Bak şimdi şurada bize bir ipucu veriyor. Bak burası bunun merkezi, bu da buranın merkezi. Şuradan kenara kadar R miydi? Ve burası da R. Yani burası iki tane yarıçapa denk geliyor. İki tane yarıçap dört ise her birine kaç düşer? iki mi? Güzel. E burada bir yarıçap var. Bu da iki mi? Burada da iki, burada da iki, burada da iki, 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 iki mi? Güzel. Hemen ben bu dikdörtgeni kenara alıp bir daha çizsem.
Ölçülerini yazsam birinci adımı tamamlamış olacak mıyım? Evet. Bak şimdi burası ne? iki, dört, altı, sekiz. Uzun kenarı sekiz, kısa kenarı dört olan bir dikdörtgen var. Bize buradaki siyah alanları soruyor. Ben siyah alanları bulmak için ne yaparım? Bu dikdörtgenin alanından şu içeride kalan beyazları çıkarırım. Bu büyük alanımız kaç? sekiz kere dört otuz iki santimetre kare. Tamam, otuz iki cepte. Şimdi geleceğiz. Bu beyazları bulacağız. Onları çıkaracağız. Sonucu verecek. Tamam. Gelelim beyazlara tek tek tahlil edelim. Bak burada ne var? Dikdörtgen doksan derece olduğuna göre burada çeyrek. Çeyrek bir daire var. Hemen çeyrek doksan derece ne demiştik? Az önce verdim. doksan derece görürsen alanın dörtte biridir. Şuradaki gibi tam yüz seksen yarım görürsen yüz seksen derecedir. Alanın yarısını alırsın. Çok güzel. Bu bilgiyi de not ettiğimize göre hemen bir tanesinin alanını hesaplayalım. Ne de olsa hepsi birbirine eş. Alan eşittir pi çarpı r kare diyorum. Pi üç al demiş. Aldım. R kaç? Yarıçapı iki. üç kere ikinin karesini önce alıyoruz tabii. dört. üç kere dört. on iki. on iki santimetre kare bir tanesinin alanı. Ama ben bunu kullanmayacağım. Neyi kullanacağım? Parça parça hesaplayacağım. Burada bir çeyrek var. Hemen çeyreği bulalım. on ikiyi de çeyreği üç yapar. Bu da çeyrek üç. Bu da çeyrek üç. Bu da çeyrek üç. Bunlar da yarım daire. on ikinin yarısı altı, altı. Hemen hesaplıyorum. Çıkacak olanlar. Çıkacak olanlar. Beyaz olanları toplayacağım. üç, üç, üç toplayacağız. üç, altı, altı. Ya da şöyle direkt altı, on iki, on sekiz, altı daha yirmi dört. Bakalım öyle mi? altı, altı, evet. yirmi dört santimetre kare beyaz kısım. Bütün dikdörtgenin içi otuz iki olduğuna göre geriye çok basit bir işlem kalıyor. Kalan kısım otuz ikiden yirmi dördü çıkartıyoruz. Bu arada göremiyormuşsunuz. Şöyle biraz yukarı alayım. on ikiden dört çıktı. sekiz, sıfır. Evet, sekiz kaldı. Sadece siyah bölüm sekiz santimetre kareye oluyormuş sevgili gençler. Cevabımız A şıkkı. Evet, biraz uzunmuş gibi gelmiş olabilir ama soruyu iyi anlarsanız rahatlıkla çözebileceğiniz bir soruydu. Tek bir formül kullandık. Tabii biz bunu kullanmadık. Pratikleri kullandık. Hangi pratiklerdi? yüz seksen derece yarım olursa ikiye bölersin. doksan olursa dörde bölersin mantığını kullandık. Ama bize burada bir açı değeri verseydi de yine bu alanı on iki bulduk ya, oranla yaparak bulabilirdiniz. Evet, bu şekilde cevabı A şıkkı bulduysanız tebrikler. Kolaylıkla çözmüş olduk. Sorumuz bir çizgi grafiği sevgili gençler. Çiftli bir çizgi grafiği. Çok zor bir konu değil. Sadece grafiği okumakla ilgili. Ben size çizgi grafiğin kısaca nasıl yapılıyor hatırlatayım. Hemen sorumuza geçelim. Çok da uzatılacak bir konu değil. Çizgi grafiği normal tüm grafiklerde olduğu gibi bir yatay, bir de dikey eksenden oluşurdu. Yatay eksen genelde sayıları, Daha çok e, değişiyor. Buraya nesne diyelim. Nesneleri. Yukarıya genelde sayıları yazarız. Burada da öyle yapmış. Biz de öyle yazalım. Sayıları yazarız. Sayılar sıfırdan başlanarak eşit aralıklarla belirtilerek yazılır. Aralıklar önemli. Sıfırdan başlamak da önemli. Bazı grafiklerde sıfırdan başlar, şu araya büyük bir ara koyar, sonra eşit aralıklarla gider. O tarz sorular da var. Mesela buradaki grafik öyledir. Normalde on ile on bir arası şu kadarken sıfır ile on bin arası bu kadar olur mu? Olmaz. Ama bu belli bir aralığı, şu normalde buraya üç nokta koyarlar ama burada koymamış. Bu şekilde de yapılabilir. Problem değil. İkinci buraya da sayıları verir. A, B, C dedi mesela. Burada sayıları bulurken, yerleştirirken şöyle yapıyorsunuz. A diyen mesela bu kadarsa nokta koyuyorsunuz. B diyen şu kadar, C diyen şu kadarsa böyle bunları birleştirerek grafiğinizi oluşturuyorsunuz. Çizgi grafikleri genelde sadece bir verinin artış ve azalışını görmek için kullanılır. Mesela yazılı notlarını gösterebilirsin. Matematik yazılısı. Ama birinci dönem yazılılarını matematik falan farklı veriler olduğu için aynı grafikte çizgi grafiğinde göstermek zordur. Ama mesela bu nedir? Matematiğin not gidişi. Yanına bir de noktalı şuradaki gibi fenin not gidişi şeklinde iki farklı çizgi grafiği iki farklı dersin grafiğiymiş gibi de yapabilirsin. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Ama tek bir çizgi grafiği varsa tek bir verinin çizgisini ilerletiyorsunuz. Tamam. Şimdi sorumuza gelelim. Zaten kolay bir soruydu. İsteyen arkadaşlar durdurup kendileri çözebilirler. Hemen bakıyorum. Diyor ki grafiğe göre bu beş yılda A firması yani noktalı toplam otomobil sayısı B firması sattığı toplam otomobil sayısından kaç fazladır? Hemen yazalım. A, B. A iki bin on üçte kaç satmış? on iki bin. iki bin on dörtte on üç bine çıkmış. iki bin on beşte on bir bine düşmüş. Sonra yine on bir bin olmuş. En son kaça çıkmış? on dört bine. Bunları toplayacağız. Bu sıfırları yazalım hemen. Zaten sıkıntı yok. iki, üç daha beş, altı, yedi, on bir. on birin biri elde var. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altmış bir bin A otomobilinin beş yıllık satış sayısı. B'ye gelelim. Ee, iki bin on üçte on bin. iki bin on dörtte çok büyük bir artışla on üç bine çıkmış. Sonra yine bir düşüş on iki bin. Sonra bir daha düşüş on bin. Sonra yine on binde kalmış. Evet, güzel bir çıkış yakalamış ama sonradan düşmüş. Hemen toplayalım. Sıfırları yine yazıyorum.
üç, beş, beş kaldı. Elde var, elde yok. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, elli beş bin de bu satmış. Aradaki farkı soruyor. elli beş, altmış bir çıkarırsak altı bin fark olur. Evet, çıkarma işlemi biliyorsanız zaten basit bir soruydu. Cevap D şıkkı. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Serimizin de sonuna geldik ama yine çalışmalarımız devam edecek, soru çözümlerimiz devam edecek. Şimdi ekrandaki logodan kanalımıza abone olabilir. Konu isteklerinizi, fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz.